Hatay İl Emniyet Müdürlüğü tarafından il genelinde risk grubu altında bulunan suça sürüklenme, ihmal ve istismara maruz bırakılan yirmi beş kız çocuğunun bulunduğu Benim de Bir Geleceğim Var projesinin değerlendirme ve kapanış programı düzenlendi.
Yaklaşık üç ay kadar önce açılışını yaptığınız benim programı arz ediyorum.
Hatay Polis Evi'nde düzenlenen Benim de Bir Geleceğim Var adlı projenin kapanış törenine Hatay İl Emniyet Müdürü Ragıp Kılıç, Hatay İşkur İl Müdürü Ahmet Bulanık, İl Milli Eğitim Müdürü Osman Şimşek, Orman İşletme Müdürü Mehmet Harbi, Antakya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hikmet Çinçin, Yıldız Selahattin Mıstıkoğlu Teknik ve Meslek Lisesi Müdüresi Hatice Soydan ile kursiyerler katıldı.
Sayın Ragıp Kılıç tarafından önce bir hikayeyle başlamak istiyorum. Çünkü bir denize attığını fark ediyor. Ve niçin bu deniz yıldızlarını okyanusa atıyorsun diye soruyor.
Törende konuşan Hatay İl Emniyet Müdürü Ragıp Kılıç, özverili ve güven vaat eden Benim de Bir Geleceğim Var projesiyle yirmi beş sevgi dolu yüreğe ellerini uzattıklarını belirtti. üç ay süren projenin hem kendileri hem de çocuklar açısından çok verimli geçtiğini ifade eden Kılıç, yaptığımız her etkinlik sonunda yirmi beş kız çocuğunun gözlerinde gördüğümüz ışıkla daha bir keyif alarak yolculuğumuza devam ettik diye konuştu.
Onların bir taraftan yaralarına, dertlerine ortak olurken bir taraftan da onların güvenlikle ilgili taleplerini ve isteklerini almak gibi amaç, birçok amaçla bu tip projeler yürütüyoruz.
Daha sonra yirmi beş çocuğa sertifikalarının verildiği etkinlikte kursiyerlerin yaptığı pasta ve kurabiyeler davetlilere ikram edildi.
Şöyle yerden çıkartalım biraz.